ABD'de 2016 yılında banka dolandırıcılığı ve kara para aklama suçlarından tutuklanan Reza Zarrab, eski milli yüzücü Dilara Altıntop ile Miami'de hayatını birleştirdi. Hakkında rüşvetten kara para aklamaya kadar pek çok iddia bulunan Zarrab, 2016 yılında ABD'nin Miami şehrinde İran'a yönelik ambargoyu delmek, banka dolandırıcılığı ve kara para aklama suçlarından tutuklanmıştı. Mahkeme, Zarrab'ı 75 yıla kadar hapisle cezalandırmak istemiş, fakat Zarrab, yargı makamıyla yaptığı anlaşma sonucu serbest bırakılmıştı. Reza Zarrab, 2021 yılında ünlü şarkıcı Ebru Gündeş ile boşanmış ve bir süredir Miami'de eski milli yüzücü Dilara Altıntop ile birlikte yaşamaya başlamıştı. Bitter dergisinden Levent Çelikay'ın haberine göre Reza Zarrab ve Dilara Altıntop, 2 ay önce kıyılan resmi nikahlarının ardından 16 Ocak'ta büyük bir düğün töreni düzenledi. Düğüne Türkiye'den ünlü isimler de katıldı. İbrahim Tatlıses, Derya Tuna ve Demet Akalın gibi ünlülerin aralarında bulunduğu yaklaşık 150 kişi düğün için Miami'ye geldi. Bunun yanı sıra organizasyon öncesinde davetlilere fotoğraf ve video çekilmemesi konusunda e-posta yoluyla uyarı yapıldı. Düğünden dışarıya görüntü sızmaması için katılımcıların telefonları görevliler tarafından toplandı. Bu olay hakkında ne düşündüğünüzü yorumlarda paylaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.